Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Lif Rüyam sayfasından Aysun. Bugün en çok talep ettiğiniz model olan ayçiçeği modelimi yapıyorum tutacak olarak. Siz de yapmak isterseniz iplerimizi alıp gelip hep beraber başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ilk etapta bu siyah kısmını yapmamız gerekiyor ama burada siyah renk çok net olarak belli olmadığı için size şöyle göstereyim. E, bu bir dahaki videom olacak inşallah. O, bunun göbeğiyle aynı şekilde yapılmış bunun göbeği de. Altı fıstıkla başlıyoruz siyahla. Sonra e, yıldız tekniğiyle üstünde bir fıstık olacak ve iki fıstık olacak şekilde devam edeceğiz. Hep beraber başlayalım. Şimdi ilk etapta yedi zincir çekiyoruz. İlk yaptığımız zincirle birleştirerek bir adet halka oluşturmamız gerekiyor. Bu halkanın içerisine dört dolgulu altı adet fıstık yapıyoruz. Şöyle kapatalım. iki veya üç zincir. iki zincir. Dördüncü fıstığımızı yapıyorum ben. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane fıstığımızı yaptım. Şimdi ilk yaptığımız fıstığın tepesini birleştiriyoruz. İlmeğimizi uzatarak fıstığın üzerine bir adet fıstık yapacağız. Bu ilk yaptığımız fıstığı kapatalım. Tekrar ilmeğimizi uzatıp bir fıstık daha. dört. Şimdi ilk yaptığımız fıstığın dibine batıyoruz. Yine dört, üç, dört kez. Şimdi e, bu iki fıstığı birleştiriyoruz. Tek seferde çekiyoruz. iki zincir diğer fıstığın tepesine. Tabii net göremiyorsunuz ama şöyle tepesine. Tekrar iki, üç, dört. Kapatalım. Tepesine bir adet daha fıstık. Kapatmadan dibine üç, dört. Şimdi ikisini beraber çekelim. iki zincir.
Kapatalım. İlmeğimizi uzatıp üzerine bir fıstık. Fıstığımızı kapatmıyoruz. Dibine dört. Şimdi ikisini beraber çektim. Bu sıra aynı bu şekilde devam edecek. Bitirip gelelim. Birinci sırayı bitirdim geldim ben. Şimdi zincirimizi yaptım. Birleştirelim ilk yaptığımız fıstığın tepesine şöyle. İlmeğimizi uzatalım. Buraya bir adet fıstık yapıyoruz. Kapatalım. dört. Şimdi dibine. Tekrar kapatmıyoruz. Karşıya. Elimizde üç tane fıstık oldu. Hepsini aynı anda çekiyoruz. Bir zincir. Tekrar ilmeğimizi uzatıyorum. Bir fıstık yapıyorum buraya. Ve dibine. Bu arttırmamız oluyor. Kapatalım. Çok net göremiyorsunuz. Ama şu şekilde oluyor. Şimdi şuradayız. E, bu üçlü fıstığımızı kapattık. Tekrar arttırma olarak bunu yaptık. İki zincir çektik. Şimdi karşı tarafta tekrar bir adet fıstık yapıyoruz. Kapatalım. İlmeğimi uzattım. Dibine kapatmadan devam ediyoruz. Karşıya iki, evet, üç adet fıstığımız var elimizde. Üçünü beraber çekelim. Bir zincir. Tekrar ilmeğimizi uzatıp aynı yere bir fıstık daha. Kapatmadan dibine. İki tane fıstığımız oldu elimizde. İkisini beraber kapattık. İki zincir. Aynen bu şekilde devam ediyoruz. Bitirip gelelim. Siyahı tamamlayıp geldim. E, şimdi aralarda ikişer zincir çekmiştik. Onlardan herhangi birisini şöyle dibinden e, yeşilimizi bağlayalım. Şimdi ilmeğimizi uzatıp bir adet fıstık yapıyoruz. Kapatalım. Bir adet fıstık yaptık tekrar. Kapatmıyoruz dibine.
Kapatmıyoruz. Karşıya. Üçünü beraber toplayalım. Tekrar ilmeğimizi uzatıp bir fıstık yapıyoruz. Şöyle dibine ve karşıya. Hepsini beraber kapatalım. Burada şimdi bir tane arttırma yapmamız gerekiyor. İlmeğimizi uzatalım. Dibine. İki fıstığımız oldu. Bununla beraber kapatıyoruz. Ve üstündeki sıra üç fıstığa çıkmış oluyor. Şöyle arkasını çevirip göstereyim size. üç fıstık yaptık. Şimdi azaltarak devam edeceğiz. Her dilimi tek tek yaparak götürdüm ben. Şöyle bir fıstık yapalım hemen. Kapatmıyoruz. Azaltacağız burada. İkisini beraber toplayalım. İlmeğimizi uzatalım. Dibine, karşıya, ilmeğimizi uzatalım. Dibine ve karşıya. Üçünü beraber çekelim. Şimdi iki fıstık oldu. Azaltmaya devam ediyoruz. Kapatmıyorum. İkisini beraber kapattım. İlmeğimizi uzatalım. Dibine, karşıya ve üçünü beraber kapatalım. Son kısımdayız. İlmeğimizi uzatalım. Bir fıstık yapalım. üç, dört. Şimdi karşı tarafa Şöyle ikisini beraber toplayalım. Şimdi şu şekilde bir tane dilimimizi yaptık. İsterseniz burada ipi de kopartabilirsiniz ama ben kopartmıyorum. Şöyle ister zincirle ister örümcek yapar gibi şöyle aşağı iniyorum. Siz de benim yaptığım hatayı yapmayın tabii ki. Ters taraftan indim. Çevirelim. Yüzü bu taraf. Bu taraftan inmemiz lazım. Böyle devam etmemiz lazım. Aşağıya indim. Şimdi tam dibine inmiyoruz. Bir fıstık kala kadar indik. İki tane zincir çekelim ve diğer dilime geçiyoruz. Buraya bir adet fıstık yapıyoruz şimdi. Kapatalım. Dibine, karşıya. Bu şekilde aynı şekilde devam edeceğiz. Her üçgeni yaptığımızda bir, bir fıstık kalıncaya kadar inelim. Diğerine geçelim. Bitirelim hepsini. Evet arkadaşlar, ben hepsini yaptım geldim. Şimdi burada şu kısım ayrık dursun istemiyoruz. Burada da aşağıya ineceğiz. İki zincirimizi çekelim. Karşıya bağlayalım. Keselim. Evet. Bu, bu şekilde bitti. Şimdi sarımıza geçeceğiz. Sarımızı isterseniz bunu yaptığım gibi üçgen üçgen de yapabilirsiniz. İsterseniz ben ilk sırayı yapıyorum. Sonra üçgenleri tamamlayarak devam ediyorum. Başlayalım. Sarı yaprakları yaparken bu yeşillerin orta kısmına denk getirmemiz gerekiyor. Ondan dolayı bu ikili boşluklardan değil, şurada e, siyahın ikili fıstık olarak bitirmiştik üstünü. Onun tam orta kısmından şöyle yakından göstereyim size. Orta kısmından şöyle alıyoruz. Sarımızı tutturalım. Buraya bir adet fıstık yapıyoruz.
Kapatalım. Üstüne bir fıstık. Dibine bir fıstık. Üçüncü fıstığı buradaki şöyle göstereyim. Zincir vardı arada. O zincirin üstüne yapıyoruz. Hepsini beraber kapatalım. İlmeğimizi uzatalım. Fıstığımızı yaptık. Kapatmıyoruz. Yine zincirin üzerine bir adet fıstık. Üçüncüyü şuradaki iki siyah fıstığın ortasından, yeşilin arasından dikkatli bir şekilde alalım. Üçünü beraber toplayalım. Burada bir adet arttırmamız olacak. Şöyle kapatalım. Üç fıstığımız bitti. Aslında bu birinci dilimimize tekabül ediyor. Burada iki zincir çekeceğiz. Ve aynı boşlukta dört adet fıstık batılması gerekiyor. Şu ara biraz zor oluyor ama yaparsınız siz de. Yine aynı yere bir adet fıstık yapıyorum. Kapatalım. İlk fıstığımızı yaptık. Kapatmıyoruz. Yine dördüncü fıstığımız aynı yere dördüncü fıstığımızı yapıyorum. Kapatmıyoruz. Zincir boşluğuna üç fıstığımız oldu elimizde. Hepsini bir çekiyoruz. İlmeğimizi uzattık. Fıstığımızı yaptık. Şimdi zincirin üstüne bir fıstık daha. Karşı tarafa yine iki siyah fıstığın ortasından ve yeşilin arasından alıyoruz. Üçüncü fıstığımızı buraya yapıyoruz.
Üç fıstığımızı aynı anda çekiyoruz. Kapatalım, ilmeğimizi uzatıp bir adet fıstık yapalım. Aynı yerden şöyle arttırma olsun diye bir tane daha fıstık yapıyoruz ve elimizdeki fıstıkla beraber ikisini bir çekiyoruz. İkinci dilimimizin tabanını da tamamladık. Üçüncü dilimimize geçerken tekrar aynı yere bir adet fıstık yaptık, kapattık. İlmeğimizi uzatıp tepesine bir fıstık yaptık. Ve dibine. Karşıya zincir boşluğuna üçüncüsü. Üçünü bir çekelim. İlk sıra bu şekilde olacak. altı adet dilimimiz oluyor. Bitirelim, gelelim. Evet, sarımızı yaptım geldim ben. Şu şekilde bir görüntü oluyor. Korkmayın, bu daha sonra düzeliyor. Etrafını tamamladıkça, hele beyazını yaptıkça daha da güzel oluyor. Şimdi iki zincirimizi yapıp birleştirdim. Ve bu zincirler arasındaki üçlü fıstıkların üzerine üçgen yaprak şeklinde görüntümüzü verip geleceğiz. Şimdi ilk etapta azaltmayla başlıyoruz. Fıstığımızı yapalım. Kapatmayalım. Şimdi ikisini beraber kapatalım. Tekrar ilmeğimizi uzatıp bir fıstık daha. Dibine, karşıya. Üçünü beraber toplayalım. Tekrar ilmeğimizi uzatalım. Dibine ve karşıya. Üçünü beraber toplayalım. Geri dönelim. Yaptık fıstığımızı kapatmıyoruz. Karşıya. İkisini beraber toplayalım. Dibine ve karşıya.
Üçünü beraber toplayalım. Şimdi son kısımdayız. İlmeğimizi uzatalım, fıstığımızı yapalım. Karşıya ikisini beraber kapatalım. Bir zincir çektik. Şimdi üçgenimiz oluştu. Diğer üçgene geçmek için zincirle veya e, örümcek şeklinde bir uzun ilmek yaparak devam edebilirsiniz. Şöyle ve geldim. Bu iki zincirle karşıya geçtiğimiz taraftayım. Tekrar iki zincir geçtik. İlmeğimizi uzattık. Bir fıstık yaptık. Kapatmıyoruz. Karşıya. İkisini beraber toplayalım. Uzattık ilmeğimizi. Dibine, karşıya ve üçünü beraber toplayalım. İlk fıstığımızı yaptım. Dibine, karşıya, üçünü beraber toplayalım. Döndürelim. İlmeğimizi uzatıp hemen bir tane fıstık yapıyoruz yine. Eksiltmeye devam. Karşıya yaptım. İkisini beraber toplayalım. Hemen ilmeğimizi uzatıp bir fıstık dibine, karşıya. Üçünü beraber toplayalım. Döndürelim. Karşıya. İkisini beraber toplayalım. İkinci üçgenimizi de yaptık. Şöyle şekil almaya başladı. Siz de ben de hepimiz bitirip gelelim.
Evet arkadaşlar, bütün dilimleri tamamladım geldim ben. Son dilimimizi de bitirdim. Ben denge açısından bunu da zincirle aşağıya iniyorum. Şöyle aşağıda ipimizi kesiyorum. Şöyle. Şu şekilde oldu. Şimdi beyaz ipimize geçelim. Önce şunu bir saklayalım buradan. Gece olduğu için biraz gölgem düşüyor. Beyaz kısmını çerçevesini yapıyoruz. Herhangi bir yerden başlayalım şöyle. Dört dolgulu bir fıstık. Kapatalım. üç zincirle dibine inelim. üç zincir çekelim. Şöyle devam edelim. Bir fıstık atlayıp boşluğa. dört dolgulu bir fıstık. Kapatalım. bir, iki, üç zincir dibine inelim. iki, üç zincir. Diğer boşluğa bir, iki, üç, dört dolgulu bir fıstık. bir, iki, üç zincir dibine inelim. bir, iki, üç yine zincir tepesine çıkalım. Tam uç noktadayız. Aynı buraya da aynı şekilde bir değişiklik yok. Kapatalım. Dibine inelim. üç zincir. Benim elim hızlıdır biraz. Yavaş yapmaya çalışıyorum ama dibine inelim. Buraya geldik şimdi.
Burada şu ortaya şöyle bir sık iğne ile geçelim. Buraya yine dört dolgu bir fıstık yapıyoruz. iki adet zincir var burada. İkisini beraber alıyoruz. Evet arkadaşlar, ikisini bitirdik geldik. Şimdi sap kısmını yapmamız gerekiyor. Yeşil kısmın iki yaprağın arasından herhangi bir yerden başlayalım. İpimizi buraya tutturalım. Hemen bir fıstık yapıyoruz. Kapatalım. Uzatıp üzerine bir fıstık daha. Kapatalım. Üzerine bir fıstık daha. Bu şekilde devam edelim. Diğeriyle birleştirelim. Son birleşme kısmını tekrar göstereceğim size. Elinizin durumuna göre yirmi beş ile otuz arası çekip yapabilirsiniz bu fıstıklardan. Ben yirmi dokuzuncu fıstığı yaptım. Kapatmadım. Birleştirmeyi göstereceğim şimdi size. Diğer ayçiçeğini elime aldım. Buraya da diğer açıkken otuzuncu fıstığı yapıyorum. Ve ikisini beraber topluyorum. Sıkılayalım, iki zincir çekelim ve keselim. Bu şekilde hem birleşmesi daha sağlam oluyor, hem daha güzel duruyor. Şunu şöyle saklamamız gerekiyor. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar, siz de yapmak isterseniz hepinizi kanalıma beklerim. İyi günler dilerim.